Hepinize merhaba arkadaşlar. Genç oyuncudan ben Yiğit. Bugün yanımda kanal arkadaşım olan Bora var.
Merhaba.
Bora, seni gördüm.
Ben de seni gördüm.
Skinimiz bu Bora ile aynı. Ama benim kırmızı, onunki lacivert. Hadi bismillah.
Açık mavi.
Başla.
Flint and Steel kapamadım.
Anam, kaç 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 kaç. Bunlar bayağı vuruyor. Arkandayım. Of, taş kılıçlı da vuruyor bana arkamda. Koş Bora.
Oh! Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç.
Kaç. Arkandayım. Oh. Başarıyla kaçtık. Hemen epiklere koş.
Çok kasıyor, ne yapayım lan?
Benim hiç kasmıyor bak. Beyni ayarlarını 100 FPS yaptım, 100 FPS alıyorum. 200 yapsam 200 alacağım. Aldın mı? Ne çıktı?
Golden chest plate.
Başka?
Flint and Steel. Bir daha hayır.
Var, kaç tane flint and steel'in var?
Bir tane.
Tamam. Hadi gel şuradaki epiği de alalım adamlar gelmeden, koş. Saklanalım sonra.
Kendimi The Walking Dead'de zannettim lan. O bir de buga girdim zannettim. Senin kılıcın var mı? Vurmalık bir şey var mı?
Baltam var, dur baltam var. Ha, taş kılıcım var.
Ne? Gel gel gel.
Hadi one more time. Aa.
Şu an benim bilgisayarın kasması çok normal. Ve bug'a da girmesi çok normal.
Ben diğerini alıyorum, sen ölme. Öf.
Oğlum ben öleceğim kesin.
Ölmezsin.
Nasıl ölmeyeceğim lan? 2 FPS alıyorum. Şu an 4 FPS'e çıktı. 10 FPS yes.
Taş kılıç.
Al Flint and Steel'i. Kasan bilgisayarda nasıl yapacağım ben? Al.
Hadi gidelim. Al sen bir ayranı. Bende 3 ayran oldu. Gel.
Gel chest arayalım.
Gel, bu ormanda tier 2'lar var. Şuralarda. Şuralarda var ha. Bu galiba. Değilmiş. Ay bu map'te çok ihtiyacımız olacak.
Aynen. Hadi Moonbase'de neyse de.
Ha, bu mezde zaten ayda su mu var lan?
Aynen. <laughs> Herkes onu söylüyor.
Adam.
Nerede?
İsmini gördüm.
Nasıl gördün lan? Gözlerin çok mu?
Bak aşağıda.
Bir dakika, nerede?
Gel gel, sinemanın aşağısında.
Abi bekle bir beni ya. Bilgisayar zaten kasmış.
Of, seni öldürüyordum adam diye.
Bak.
İçeride iron kılıç yapacağım gel.
Tamam, ben kapıyı koruyorum.
Tamam. İçerisi çok güzel, gel biraz bakın.
Yok, dia var mı sende?
Yok.
Ölmedik ki, ona dua edelim. Sen bana mı çaktın orada?
Aynen, ben sana çaktım adam diye, fena vurdum hem de.
Arkadaşlar, benim bilgisayar neden kasıyor derseniz şu an iki tane özel bir program indiriyorum.
Aynen, özel, adını veremeyeceğimiz çok önemli seriler. Oo, bu ne? Kuyu. Kuyuda chest var. Aa, boğuluyorum. Gelin buraya. Dörün. Dörün.
Öldürsek çok kıyak olur.
Oğlum 7 kişiyiz, ne öleceğiz lan? Deathmatch'e kalırız. 6 kişiyiz. İkimizi keseler 4 kişiyiz.
Ve video çok güzel çıkmaz. Koymazsın herhalde, değil mi?
Neye?
Videoyu.
Deathmatch'e kalırsak her zaman koyarım. Gel.
Kanka şu an 25 FPS aldı.
Aferin.
Çünkü indirmeler tamamlandı.
Ben kaç FPS? 94 74 normal.
Uçakta epic chest'ler var herhalde. Öyle diyorlar. Yani ben bilmiyorum. Öyle diyorlar.
Şu an tam 100 FPS'im.
Oha ya.
Oha, 5 kişiyiz. Öf, almamışlar chest'i.
İkimiz ölürsek deathmatch.
Aynen, al al. Ha, sana varmış olsun. Bunu al o zaman. Ya da bunu al. Senin şeyin daha yakışır. Chain al, chain'i.
Ah, ok attım. Versene.
10 tane verdim abi.
Vereyim mi 5 tanesini?
Ya boş ver. Nasıl olsa kasıyor birazcık.
Ah, gel. Adam. Oha, kaç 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 geri.
Hayır.
Abi adam var bir tane daha, görmüyor musun? Full iron.
Gördüm. Abi gel dalalım ya, şansımızı deneyelim. Yoksa deathmatch. Oha, diye kılıç.
Bora kaç, şu adamı öldür.
Ölüyorum.
Aldım, kaç Bora.
Oo. Abi öldür şunu. Kaç kaç.
Üf üf.
Dönmezsin inşallah. Abi ben yapacağımı yaptım vallahi. Adamı vurdum o kadar. Iron set diye dal bence.
Anam.
Ölme için söylemiyorum.
Oha, itemlar. Ananı bacını. Öf. Video koyuluyor.
Allah rahmet eylesin.
Team olduk herifle, tamam. Ben burada kalacağım. Oha, adam ender pearl attı. Canı az adamın.
Adamla team misiniz şu an siz?
Evet, arkasından öldüreceğim.
Adam İnşallah seni öldürmez. Sen öldürür.
Öldüreyim mi?
Bence tam sıkıştığınız durumda öldür.
Aynen. Adam ender pearl attı ya.
Ya abi adam zor duruma düştü şu an.
Şunu öldüreceğim ben.
Şimdi öldün abi.
Aynen. Püh. Kim alacak? Oha be!
Evet, video oluyor mu?
Olsun.
Evet arkadaşlar, bir Hunger Games bölümü daha beraberdik. Görüşürüz. Bay bay.